Yani bu kadar boşluğu kim dolduracak?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Serkan dayınızın kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız bakalım? Görüşmeyeli bir haftadan beri. Evet arkadaşlar, evimizin dış yalıtımını yaptık. Sıra iç şeyine geldi. Boyama işlerine. Evimizin içini de boyattırıyoruz şu anda. 3 tane kravatlı ustamız geldi. Ustalar şu anda can havliyle boya yapıyorlar. Bu şimdi evet arkadaşlar. Bütün eşyaları hepsini bir araya topladılar. Ondan sonra ne haliniz varsa görün dediler. Bakalım ne olacak sonradan. Bunları yerine yerleştiriyor musunuz hadi?
Tabii canım.
<laughs>
Yıkanacak çamaşırlar da yıkıyor. Bulaşıklar da yıkıyor.
Ya bunları biz hepsini ortaya topladık, sonra kim toplayacak? Bunları kim açacak geri?
Birisi de Antalya'dan geldi desene, işte boyacının.
Boyacımız uluslararası çalışıyor. Biri Antalya, biri... Siz nerelisiniz bakayım arkadaş? Sen de söyle bakayım.
Kayseri'li.
<laughs>
Niğde
Lan Niğde'den mi?
Karatlı'dan.
Ondan sonra evet arkadaşlar, 3 kişi bir arada çalışıp bir daireyi bir günde bitirmek için ellerinden gelen gayreti sarf ediyorlar. Herkesin belli bölümleri var. İş bölümü. Bu işinden pek ben anlamam. Onu biliyorsunuz siz zaten. Evimizin rengi açık bej rengi. Herhalde yakışacak yani, güzel duruyor ama. Tabii ben bu arada kaldım, sıkıştım arkadaşlar, bir yere atlayamıyorum. Videoda dar alanda uğraşıp duruyoruz bakalım.
Tam bayağı kirlenmiş ya.
He?
Bayağı kirlenmiş.
Yok, o ondan dolayı değil. Biraz hava alamamış içerisi, ondan dolayı.
Yok yok, kirlenmiştir arkadaşlar. Bayağı bir zamandan beri şey yapmadık çünkü boya yaptırmadık. Aradaki farkı görüyorsunuz. Aşağıya doğru o da bej, o da bej. Biri kum beji, bu da açık bej. Bayağı bir fark var yani. Çünkü bir de eve soba kurduyduk biliyorsunuz. Soba olduğu için biraz daha kirli oluyor yani. Ustalarımızın en çok önem verdiği şeylerden biri damlama işi. Kesinlikle bir yere bir tane damla düştükten sonra biz boyacı değiliz diyorlar. O yüzden en önemli işimiz temiz olması. Yere hiçbir tane damla damlatmadan boya yapmak bizim işimiz diyorlar.
Damlama sesleri yapıyorlar ya.
Şimdi tabii şöyle de bir kontrol edelim bakalım var mı yerlere damlayan bakayım.
Bak bakayım.
<laughs> Ha, o kadar methediyorsunuz ya.
Oğlum sen ne dersen kardeşim?
Ha bir tane damla düşmüş ha. Ha bir damla dediniz, ha bir damla buldum.
Fırçadan bir şey yapacağım suyu.
<laughs> He? Onu sen yaptın o zaman Selahattin abi.
Evet doğru.
Onu sen yaptın. Yoksa Şadi kolay kolay yere bir tane damlatmaz yani.
Şadi olsun, ben olsun yere damlatmayız.
Fırçanın suyu olsun ya.
Şadi Ustam yaklaşık kaç yıldır yapıyordun Şadi Usta sen?
Çok merak ettim.
He?
Çok merak ettim.
Aynı böyle var ya, çiçeklerin arasında da aynı ormanda şey yapar gibi boya yapar, şuna bak. Çok gerçekten bir güzel bir absorptif görüntü oldu ha.
Aynen.
Ya getirmişim koskocaman şeyi arkadaş.
Çok güzel.
Eşeğine alamıyorum da merdiven aldım.
Aa, böyle daha sağlam. Hem kendini daha rahat koruyor. Öbür türlü koruyamıyorsun ha. Gel ben çıkacağım. Sen böyle bir bu tarafı böyle alıver.
Çiçeğimi yere indirdiler arkadaşlar ya. Buradaki çiçeği şu araları boyayacaklar.
Oğlum şu çiviliklerini niye almıyorsun ya? Lan hepsini ayrı ayrı bedelli bunları al diye.
Her şeyi bir araya toplandı yani ha.
Aha bunlar bunlar. Şunlar şunlar.
Bu arayı boyattırdık. He. Koyun mu çay suyunu? İyi tamam. Bir de bitmiş halini çekeriz, tamam. Çiçeklerimiz. Şadi bir kaç kat, bir kat daha vurulacak mı, böyle mi kalıyor?
Vurulacak ha.
Bir kat daha vurulacak. Yani böyle olmuyor arkadaşlar.
Tamam.
Sadece bu kadar değil. Daha işin başlangıcı diyorlar.
Abi sen yapanlara selam. Kim yaptı?
Çok sıkıntı ya.
Ben burayı ilk boyadığımda ne çektim biliyor musun?
Sen
Oo, Şadi'nin yanında durulmuyordu o zaman. <laughs>
Ruloyu sürüyor orta komple bomboş geliyor.
Dişlerde yani o kadar sıvacı düzgün suvamamış.
abi.
İlk suva şeyimiz boyamız.
Kime vermişti de burayı?
Kime vermiştiniz?
O da kabozluydu da Hüseyin vardı, Hüseyin. Hüseyin.
Hüseyin ha Gümüş'te.
Gümüşten değil ya, şeyden.
Kabozlu bir gümüş.
Kaboz.
Abi Gümüş'te de var ya kabuğu bir iki tane.
Yok yok oradan diyor.
Kızıklı.
Evet arkadaşlar, boyacılar işini bitirmişler, gitmişler. Ben tarladaydım. Bakalım nasıl olmuş. Buraya beyaz boya yaptırdık. Çok da güzel yakışmış yani. Vallahi güzel olmuş. Ellerine sağlık. Bakalım odalar nasıl oldu. İçeri berbattır şu anda. Dağınıklıktan yani. Bak burası da bu şekilde güzel yani, yakıştı ya. Şöyle. Önceki rengi bej idi. Bu da bej zaten de. Bak ha, burayı biraz daha aydınlatmış yani. Şu anda renk uyumu iyi yani, güzel yani. Bakalım mutfaktan belli olacak. Bir sürü iş var şu anda ya. Oo. Ondan sonra şöyle bir bakalım. Eve nasıl? Buradan belli olmuyor böyle ya. Heh, şuradan belki biraz belli olur.
Kontrol ederiz yani.
Ondan sonra. Evet arkadaşlar, güzel olmuş ya, ellerine sağlık. Şimdi perdeler takılacak. Perdeler takıldıktan sonra bize tabii dünya kadar
Bayağı da
iş var.
hamladık yani. Hayvanlar da hamladı, ben de hamladım.
Bak benim kendi videomu kendim izliyorum. Nasıl? Bu güzel ha, bu da iyi. Hem son videomu.
Ha? Adını ne koyalım lan? Jasmine. Jasmine koyalım mı? Jasmine. Şşt lan.
İşte ben Enuk. Tıngır Enuk.
Sen de otluyor musun lan?
Evet arkadaşlar. Evimizin boyasını da bitirdik. Kendinize iyi bakın. Serkan dayınızdan selamlar.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Aynı kelimeyi Serkan dayı orada da konuşuyor.
Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar.
Haydi bakalım, görüşürüz.
Çok konuşacağım çünkü yoruldum. Hiç konuşacak bir dermanım kalmadı. Kendinize iyi bakın. Serkan dayımızdan ayrı ayrı hepinize selamlar.